Evet değerli izleyenler, sevgili Alya Emlak takipçilerimiz, <clears throat> bugün sizler için daha önce de bahsetmiş olduğumuz, daha ilk defa çekimini yapacağımız Gönen'e bağlı Kalfaköy'deyiz. Kalfaköy Gönen'in en yakın köyü. Sadece 2,5-3 kilometre mesafede bisikletle gidilip gelinebilen ve Manyas, BALIKESİR otobüslerinin, minibüslerinin, köy otobüslerinin devamlı güzergahı olan bir köy. Köyümüz dediğim gibi Gönen'e en yakın ve şu an şu muhtemelen kameranın kadrajındadır. Bu yol eski Manyas yolu. Eskiden kullanılan yol buydu. Ana asfalt. Hemen altımızda yaklaşık 70-80-100 ya da 100 metre aşağımızda otoban diyebileceğimiz otoyolumuz var. Gönen, Manyas, Susurluk, BALIKESİR, işte artık oradan nereye gitmek isterseniz. Evet, yeni açılan İstanbul yoluna da bağlanıyor. Hem ana asfaltta hem de eski ana asfalt olduğu için sakin bir yer. Sakin bir köydeyiz. Yerimiz tam arkamda bulunan, birazdan içine birazcık da olsa gireceğimiz 1825 metrekare alana sahip. Fakat içerisinde 3'e parsellenmiş. En sol köşe 550, orta köşe yaklaşık 680, sağ köşede 600 metrekareden oluşan 3 tane ayrı, birbirinden bağımsız, hisseli değil, miraslık değil, aynı gün satışı yapılabilen 3 ayrı konut imarlı, %40 inşaat alanı yapılabilen imarlı arsalarımızı tanıtmaya geldik. Yerimizin içinde şu anda buğday ekili olduğu için fazla dolaşamayacağız. Ben köyü ve yeri daha çok drone'dan göstereceğim. Şimdi yerimize geçmeden önce şu an ekrana getirmiş olduğum bölünme aşamasındaki tabloyu gösteriyorum size. Bu tabloda en soldaki söylemiş olduğum gibi hemen söyleyeyim size. 551 metrekare en soldaki, ortadaki parselimiz 668 metrekare. En sağ köşede köye yakın olan kısımdaki köşe 605 metrekare imarın içinde ve konut yapılabilen arsalarımızın metrekareleri. Şu an tabloyu gördünüz. Evet. Bu tablonun içinden istediğinizi seçebilirsiniz. İster sol köşe parseli, ister sağ köşe parseli, ister en büyük olan ortadaki parselimizi seçebilirsiniz. Şimdi yerimizin sınırlarını gösterelim Murat abi. Şu işaret tabelasının olduğu kısımdan başlıyor. Yerimiz gayet büyük, geniş bir cephesi var. Köyden uzakta, yanında yeni bir yapı yapılıyor şu anda, inşaat yapılıyor. Herhangi bir yanında ahır yok, çiftlik yok, çeltik tarlası yok, pirinç ekilen bir yer değil. Etrafında hep buğdaylar var. Köyün başlangıç noktasında hemen yukarıda görüyorsunuz abim inşaata başladı. Mübarek tuğlaları da örmeye başlamış vallahi, çok hızlı ya abi. Evet, yerimiz buradan başlıyor. Zaten abimiz tel örgüyle çevirmiş. Bu sol köşe aşağı yukarı söylüyorum 550 metrekare diye bahsettiğim imarlı arsamız. Tam bu sol köşe. İstediğiniz yere evinizi yapabilirsiniz. Murat abi ortasıyla arkasını göstermek için yan tarafa geçelim istersen. Yoldan devam edelim. Neredeyiz demiştik? Balıkesir ili Gönen ilçesine bağlı Kalfaköy'deyiz. Yürüyüş ya da bisikletle gidiş mesafesinde. Efendim! Geliyoruz, geliyoruz. Gelin buraya diyor. <laughs> Gidelim tanışalım. Evet, böyle yolumuz soldaki dikenliklerden devam ediyor. Cephemiz çok büyük. Şu anda Murat abi şu arabayla aşağı yukarı şurası. Tam ortadan yukarıdan da göstereceğim. Burası da orta parselimiz. Yine böyle devam ediyoruz. Köyün içine doğru giriş istikametine. Şu dikili direkt Direkt ve sağ tarafa doğru kalan alanda sağdaki 600 metre, 605 metrekarelik arsamız. Aplikasyonları yarın yapılıyor. Kazıklarımız çakılıyor. Bilginiz olsun. Şuradaki evi de göstermeni rica ediyorum. Eğer insan oturmuyorsa Murat abi, bak orada bir daha önce satılık bir yer vardı. Almışlar. Çok güzel bir bungalov evi koymuşlar.
Yabancı misafirlerimiz
Tabii tabii yabancılarla herhangi bir sıkıntısı olan bir yer değil. Zaten öyle yerleri çekmiyoruz. Sorun yaşamayacağınız köyden uzakta. Bakın etrafında hiçbir şey yok. Köyün ilk arsası. Yola sıfır. Çok güzel konumda. Evet, dediğim gibi yer ekili olduğu için drone'la daha iyi göreceksiniz. Hemen köyümüz de arkada başlıyor. Şu an girdiğimiz yer satılık değil. Burada sadece yan tarafı size göstermek için gidiyoruz. Onu da buradan çok otlanmış ama istersen hiç girmeyelim abi, yoldan gösterelim. Evet. Şimdi biçim zamanı yaklaştı ya, otlar, buğdaylar hepsi büyüdü. Ha bir de şöyle bir şey Murat abi. Hemen sola döndüğün zaman yerlerimiz Gönen'i görüyor. Bak karşısı komple Gönen. Zoomlayabilirse muhtemelen puslu bir hava ama gözükeceğini düşünüyorum. Gözüktü mü? Evet gözüktü. Az da olsa gözüktü. Yağmur sıcağı var bugün. Seçimi atlattık. Gerçi bir seçim daha var önümüzde. Evet. Bakın burası köşe parselimiz. Parke taş dibinde. Elektrik, internet, telefon, su, altyapı, kanalizasyon her şey var. Daha yeni yapıldı. Kazı, baskı geldi buraların suyunu çekti. Yerimiz burası değerli izleyenler. Gönen'in en yakın köyü. Ana asfaltta ama aktif kullanılan bir asfalt değil. Bu çok güzel. Devamlı vızır vızır araba geçmiyor. Köyün ilk girişinde kimseden, herkesten bağımsız. Çok güzel. İki katlı müstakil evinizi yapıp rahatlıkla oturabilirsiniz. Her birinin fiyatı farklıdır. Açıklama bölümüne yazacağız. Hepsini bir almak da istiyorsanız üçünü bir de veririz. Tek tek de istediğinizi seçebilirsiniz. Evet. Murat abi şöyle <clears throat> yolumuzu sol taraftan Gönen'i, sağ taraftan Manyas yolunu gösterelim. Abi de çağırdı. Hemen izleyicilerimizden bir müsaade isteyelim. Abimizi gösterelim. Sol aşağıda otobüs durağı var. Orası mezarlık. Önümüzdeki mezarlık değil tam olarak ama böyle mezarlık için ayrılmış bir bölüm. <clears throat> Mezarlığın duvarları devam ediyor. Evet, şuradan da aşağıdaki yolun aktifliğini de gösterelim Murat abi. İyisini anlattık, kötüsünü de anlatalım yani. Duvarlar mezarlığın devamında bulunan mezarlık duvarları. İki katlı evinizi yaptığınızda hem Gönen'i hem Bandırma'nın bu büyük manzarayı görebilirsiniz. Şuradan da manzarayı gösterelim. Aşağıdaki otoyolumuzu da gösterelim. Bakın. Şöyle gösterelim Murat abi değerli izleyenler. Aşağıda yolu görüyorsunuzdur.
Orası arabanın geçtiği yer. BALIKESİR, Antalya, İzmir ya da İstanbul, Bursa'ya bağlanan Manyas otoyolu. Hemen yanında traktörlerimiz hasat yapıyorlar aşağıda. Bakın oralar hep buğday ekili. Çeltik yok burada. Yani sivrisinekten yakına müşterilerimiz oluyor. Keçelerde, tütüncüde olduğu gibi. Manzarası çok güzel. Buradan da gösterelim Murat abi manzarayı. Şöyle her yeri görebiliyorsunuz. Komşum köpek yok değil mi? Gelebilir miyiz? Gel Murat abi. Şöyle Murat abi 2 dakika hemen kapatmadan ben drone'u alayım. Abinin yanından uçururuz drone'u. Sen şöyle arsayı göster istersen. Hemen geliyorum ben, sunuma devam edeceğim. Evet komşum evinde şimdi. Bakalım onun yanına doğru gidiyoruz. Yerimiz şu an gözüktüğü gibi içinde buğday ekili. Biçilecek. Arpa da olabilir. Buğday ekili. Evet. İstediğiniz parseli alabilirsiniz. Evet abimizin yeri. Arıları koymuş. Köpek yuvaları var. Geçen köpek vardı burada Murat abi. Bak buraya kivi ekmiş. Bu kuyusu da var. Su da çıkartmış kendisine. Meyveleri ekmiş. Erikler hepsi tutmuş. Çok güzel bir yer. Bakalım burası kime nasip olacak.